Televizyonla büyürken milyoner film yıldızı ya da rock yıldızı olacağımıza inandık. Ama olmayacağız. Bunu yavaş yavaş öğreniyoruz. Ve o yüzden çok çok kızgınız.
Hadi çek tabancanı şakaklarıma doğru. Ölüm olsun sonunda göster gerçeği. Kuvvet mi? Kırılgan değil mi yüreği? Asalak korkusuzca saldır aklarıma doğru. Romantik bir edayla söylüyorum. Yüzünü çek astarımdan, çek kir pasımdan. Korkunç bir sedayla söylüyorum. Hüznü çek usturamdan, çek basımdan, çek. Korkarsın tabi, yaşam damarlarımda gizli. Yaşadıkça daha mutlu olacak her yanı. Bıçak mı, mermi mi, neyle ödeyeceksin kalanı? Kendin değilsin tabi. Dünyayı değiştirme hayallerin küçük. Hey bok çuvalı, nasıl da devirdin her şeyi. Dünyanı değiştirme hayallerin dökük. Hey.